Merhabalar. Evet, bugünkü konumuz elektrikli şofbenimiz sıcak su vermiyor. Onu tamir edeceğiz. Evet. Şofbenimizin içi şu şekilde. Bunu şimdi parçalayacağız. Arızasını gidermeye çalışacağız. Evet, şofbenimizi açtık. Gördüğümüz kadarıyla şurada bir kireçlenme var. Bunları bir kirecini aldıracağız. İnşallah ondan sonra düzelir. Tabii içeride de bir pislikler var. Evet, içinden çıkan parçalar, kireçler bunlar. Daha da bunun içinde var. Evet. Bunlar temizlenip tekrar yerine takılacak. Zamanla su böyle bir kireç yapıyor. O da bunun ısınmasına engel çıkıyor. Şimdi bunu porçözle bir temizliğini yapacağız. Malzememizi temizledik. Bu şekilde kireçlerini attırdık. Bu şekilde temizledik. Bu şekilde temizlendi. Şimdi bunların montajına geleceğiz. Evet, bu da temizlendi. Gayet güzel. Yeni gibi oldu. Evet, şofbenimizin bakımını yaptık, temizledik. Şu anda kapatıyoruz. Şuradan akşam elektrik vereceğiz. Sularını bağlayacağız. Denemesini yapacağız. Büyük ihtimalle çalışacaktır. Bakımını yapmış olduk, temizliğini yapmış olduk. Evet, denemek üzere kapatıyoruz.
Şöyle bu şekilde. Evet. Evet, klimanın son aşamasına geldik. Elektriğimizi bağlıyoruz. Evet. Sıcak suyumuz geldi. Evet, kontrollerimizi yaptık. Bakıyoruz. Gayet iyi. Şuradan şunu takıyoruz. Açıyoruz. Evet. İkiyi de açtık. Üçü de açtık. Ve sıcak suyumuzu açıyoruz. Uhu. Çok güzel. Evet. Olmuştur şofbenimiz. Tamamdır.